Arkadaşlar, ikinci duruşma başladı arkadaşlar. Yalı Çapkını 32. Bölümde Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir adliye çekimlerin önünde buluştular arkadaşlar. O görüntüleri şu an sizlere aktarıyorum. Sizler de kamera arkası görüntülerinden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz.
Dizi Haberleri.